İddia. Said Nursi, inananlarına cennet müjdesini vermekten de geri kalmaz. İddiaya cevap. İftiracı şahsın saldırdığı noktalardan biri de Bediüzzaman Hazretlerinin Risale-i Nur eserlerini okuyup iman-ı tahkiki denilen delile dayalı olarak iman mertebesine erişen talebelerinin Allah'ın lütfuyla kabre imanla girebilecekleri müjdesinin geçtiği yerdir. Risale-i Nur dairesi içine girenler tehlikede olan imanlarını kurtarıyorlar ve imanla kabre giriyorlar ve cennete gidecekler. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur talebelerinin kabre imanla gireceklerini neye istinaden söylediğini Kastamonu Lahikası isimli eserinde izah etmektedir. Şimdi bu paragrafları insafla değerlendirelim. bir. İman-ı tahkiki ilmel yakinden hakkel yakine yakınlaştıkça daha selbedilmeyeceğine ehli keşif ve tahkik hükmetmişler ve demişler ki, sekerat vaktinde şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. Bu nevi imanı tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe hem ruha hem sırra hem öyle letaife sirayet ediyor, kökleşiyor ki şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor. Özetle, tahkiki imanı yani delile ve ispata dayalı imanı, ilimle elde edilen yakin seviyesinden yaşanan mertebesi olan hakkal yakin mertebesine ulaşan bir iman sahibinin imanı, sekerat vaktinde şeytanın tüm aldatmalarına rağmen muhafaza olunur. Çünkü bu iman mertebesine ulaşan şahsın imanı, şeytanın basit hileleriyle çalınabilecek seviyede değildir. iki. İmanı bil gayb cihetinde sırrı vahyin feyziyle, burhani ve Kur'ani bir tarzda akıl ve kalbin imtizacıyla, hakkal yakin derecesinde bir kuvvetle, zaruret ve bedahet derecesine gelen bir ilmel yakinle hakaiki imaniyeyi tasdik etmektir. Risaletün Nur'un esası, mayası, temeli, ruhu, hakikati olduğunu has talebeleri görüyorlar. Başkalar dahi insafla baksa, Risaletün Nur hakaiki imaniyeye muhalif olan yolları gayrimümkin ve muhal ve mümteni derecesinde gösterdiğini görecekler.
Risale-i Nur eserleri baştan sona iman hakikatlerinin ispatına dair olduğundan bu eserleri mütalaa eden ve insafla okuyanların imanları ilmel yakinden aynel yakine ve hakkel yakine ulaşır. Dolayısıyla iman esaslarına bu derece kuvvetle iman eden zatların imanlarına da şeytanın ulaşması ve sekeratta imanlarını çalması imkansızlaşır. Bu şekilde inşallah imanla kabre girerler. Şimdi insafla Risale-i Nur eserlerine bakan bir şahıs, baştan sona Allah'a iman, Kur'an'a iman, nübüvvet, haşir, ibadet gibi iman esaslarını derinlemesine ele alan, ispatını yapan ve şeytanın bütün vesveselerini Allah'ın izniyle izale eden böyle bir eserle imanını tahkiki yapanların kabre imanla girmeyeceğini söyleyemez.